Güneşin ilk ışıkları, Anadolu'nun geniş sulak alanları üzerinde ince bir sis tabakası oluştururken, suyun yüzeyinden yükselen buhar, sabahın sessizliğini büyülü bir atmosfere dönüştürür. Kamışların arasından geçen hafif rüzgar, sanki binlerce yıllık sırları fısıldar. Uzakta, suyun kıyısında bir kıpırtı belirir. Henüz gün tamamen doğmamıştır. Ama sazlıkların içinde bir gölge hareket eder. Bu gölge, Avrupa ve Asya'nın en sessiz, en az bilinen yırtıcılarından biridir. İnsanların çoğu onun varlığını bile bilmez, adını duymamıştır. Fakat o, Anadolu'nun sulak alanlarının gerçek ustasıdır. Saz kedisi. Yaklaşık 6 kiloluk gövdesi, sarımsı kahverengi tüyleri ve uzun bacaklarıyla bir kedi gibi değil, daha çok bir hayalet gibi görünür. Kamışların arasında kaybolması bir saniyeden kısa sürer. Gecenin hakimiyetini teslim etmeye hazırlanan sabah saatlerinde bu hayalet avlanmaya başlar. Saz kedisi gececi değildir. Hem gündüz hem gece hareket edebilir. Ancak en sevdiği an, loş ışığın gölgelerle birleştiği alacakaranlıktır. Çünkü bu saatlerde sulak alanın sakinleri en dikkatsiz hale gelir. Suyun yüzeyinde hareketsiz duran bir kurbağa, yaklaşmakta olan tehlikeyi fark etmez. Saz kedisi adımlarını neredeyse duyulamayacak kadar yumuşak atar. Vücudu yere yakın, kulakları ileriye dönük, gözleri keskin bir odak içindedir. Onu fark eden tek şey, çiğnin ağırlığıyla eğilen bir kamış olabilir. Bir anda gövdesi ileri atılır ve saniyelerin içindeki bu saldırı, doğanın acımasız ritminin bir parçası olur. Zaman zaman bir kuş, kimi zaman küçük bir kemirgen, bazen de bir balık olur menüsünde. Hatta gerektiğinde suyun içine dalarak avlanır. Diğer kedilerin aksine suyla arası iyidir. Bu sulak alanlar sadece bir av sahası değil, aynı zamanda bir yaşam mücadelesinin merkezidir. İnsan etkisi, kuruyan bataklıklar, tarım için açılan alanlar ve artan gürültü, saz kedisinin alanını her geçen yıl daha da daraltır. Fakat o, yaşamayı inanılmaz bir ustalıkla başarır. Su yollarını takip eder, insanların en az bulunduğu bölgeleri seçer, sessiz ve görünmez kalmayı tercih eder. Böylece varlığı çoğunlukla izlere, tüy parçalarına ve gece kameralarına yakalanan kısa görüntülere sıkışır. Bir dişi saz kedisi, yavrularını sakladığı dar ve sık kamış yığınlarının arasına doğru ilerler.
Gövdesi yavaşça titrer. Bu titreme, soğuktan değil, dikkatli bir dinleyişten gelir. Saz kedileri annelik konusunda titizdir. Tek bir çıtırtı bile onun içgüdülerini harekete geçirir. Yavruları doğduklarında savunmasız, kör ve tamamen annelerine bağımlıdır. Dişi saz kedisi onları bir orman kedisi gibi ağaçlarda değil, çoğunlukla yere yakın, saklı yuvalarda büyütür. Bu yuvalar, bazen bir su kanalının kıyısı, bazen yoğun sazlık kümelerinin içi, bazen de terk edilmiş bir porsuk inidir. Yavruların her biri annelerinin yanından birkaç adım uzaklaşmaya başlayınca, eğlenceyle tehlike birbirine karışır. Küçük bir yılan onları korkutabilir ya da aniden çıkan bir balıkçıl kuşu. Dişi saz kedisi ise sürekli tetiktedir. Tehlike anında tek yapması gereken şey, yavrularını bir an önce farklı bir saklanma alanına taşımaktır. Bu taşınma, saz kedisinin en önemli hayatta kalma stratejilerinden biridir. Bazen bir anne, yavrularını tek bir mevsimde 5-6 kez farklı yerlere taşıyabilir. Bunun nedeni, yuvaların kısa sürede avcıların veya insanlar tarafından fark edilebilmesidir. Güneş gökyüzünde yükselirken sulak alanın gürültüsü artar. Kuşların sesleri, böceklerin vızıltısı ve suyun çırpıntısı içinde saz kedisi, gündüzün yoğunluğundan kaçmak için daha tenha bölgeleri tercih eder. Fakat sulak alan onun için sadece gizlenme ve avlanma yeri değildir. Burası bir kimliktir. Yüzyıllar boyunca insanların hikayelerinde ya hiç geçmemiş ya da yanlış anlaşılmış bir kimlik. Onun varlığı çoğu yerde görüldüğü söylenen bir gölgeden ibarettir. Aslında saz kedisi, Anadolu'nun kaybolmaya yüz tutmuş doğal miraslarından biridir. Nesli küresel ölçekte tehdit altındadır ve bazı bölgelerde tamamen yok olmuş durumdadır. Bu yok oluşun en büyük nedeni ise habitat kaybıdır. Bataklıkların kurutulduğu, sazlıkların tarım alanına dönüştürüldüğü yerlerde saz kedisi artık yoktur. Öğleden sonra güneşin sıcaklığı arttığında su yüzeyindeki buhar kaybolur. Saz kedisi dinlenme için sakin bir yer bulur ve vücudunun enerjisini minimuma indirir. Fakat dinlenirken bile kulakları sürekli hareket halindedir. Her ses, her titreşim, her çıtırtı onun için bir mesajdır. Saz kedisi için hayat tamamen farkında olmaya dayanır. Bir anlık dalgınlık bile suyun kenarında dolaşan bir tilkinin onu fark etmesine sebep olabilir.
Gece çökmeye başladığında saz kedisi yeniden harekete geçer. Gecenin karanlığı onu saklar. Ama aynı zamanda sulak alanın en aktif saatleri başlar. Bir kemirgen, ay ışığının aydınlattığı bir açıklıktan geçerken, saz kedisi de sessiz bir kestirmenin ardından hızla toparlanır. Karanlıkta gözleri adeta parlayan iki kehribar gibidir. Avının hareketlerini en ufak titreşimden anlayabilir. Adımlarındaki hafiflik, binlerce yıl süren evrimin ona kazandırdığı bir armağandır. Karanlığın içindeki bu av sahnesi, yalnızca bir predatörün rutini değildir. Aynı zamanda sulak alanın bütün dengesini belirleyen bir döngüdür. Saz kedisi, kemirgen popülasyonlarını kontrol altında tutar. Kuş kolonilerinin aşırı çoğalmasını engeller, ekosistemin dengeli kalmasını sağlar. O olmazsa bu denge hızla bozulur. Her canlı gibi onun da ekosistemdeki rolü büyüktür. Fakat insanlar bunu çoğu zaman fark etmez. Gecenin ilerleyen saatlerinde yıldızların ışığı suyun yüzeyinde titreşirken saz kedisi bir kez daha bölgesini dolaşır. Bu devriye onun yaşam felsefesidir. Bölgesini işaretler, yabancı bir kedinin kokusunu tespit ederse dikkat kesilir. Erkek saz kedileri oldukça geniş bir alanı sahiplenir. Bazen birkaç kilometrelik bir bölge tek bir erkek saz kedisine aittir. Diğer kediler bu alanın kenarına yaklaşsa bile çoğu zaman karşılaşmayı istemez. Çünkü saz kedisi hem hızlıdır hem de beklenenden çok daha güçlüdür. Bu sessiz yırtıcının hikayesi, Anadolu'nun unutulmuş sulak alanlarının da hikayesidir. Buralar, yüzlerce kuş türünün, onlarca memelinin, sayısız sürüngenin yuvasıdır. Ama her yıl biraz daha daralan bir dünya bu. Bir zamanlar devasa sazlıkların uzandığı yerlerde, bugün beton sahalar, tarım makineleri ve insan faaliyetleri vardır. Saz kedisi geri çekildikçe, bu alanlar biraz daha sessizleşir. Sulak alanların kaybı, yalnızca saz kedisini değil, bütün bir ekosistemi etkiler. Şafak yeniden sökmeye başladığında, saz kedisi hala ayaktadır. Bir gecenin daha sonuna gelmiştir. Avladığı birkaç kemirgen, enerjisini gün boyunca korumasına yetecektir. Yavrular varsa, elde edilen her lokma daha da önemlidir. Sulak alanın üzerinde yeniden bir tül gibi yükselen sis, bu gizemli kedinin gövdesini bir kez daha görünmezliğe gömer.
Gündüz insanlar buradan geçse, belki bir kamışın hafifçe kıpırdadığını bile fark etmezler. Çünkü saz kedisi, doğanın sessizliğe duyduğu saygının bir sembolüdür. Bu sessizlik, aynı zamanda bir uyarıdır. Saz kedisinin kaybolduğu yerlerde doğa alarm vermeye başlar. Sular çekilir, kuşlar azalır, toprak verimsizleşir. Saz kedisi bir işaret gibidir. Varlığı, doğanın hala nefes aldığını gösterir. Onu korumanın yolu ise sulak alanları korumaktan geçer. İnsanın yapması gereken tek şey, doğanın bu ince dengesine müdahaleyi azaltmaktır. Gün tamamen aydınlandığında, saz kedisi yeniden sessizliğe karışır. Gövdesi, rüzgarla birlikte dans eden kamışların arasında kaybolur. Onu görmek yine neredeyse imkansızdır. Fakat o, bir yerlerde hala varlığını sürdürmektedir. Gölgelerin içinde, kamışların ardında, suyun kıyısında. Bir sonraki gece, bir sonraki av, bir sonraki yaşam döngüsü için hazır beklenmektedir. Ve onun bu bekleyişi, Anadolu'nun en gizli, en sessiz yırtıcılarından birinin, belki de en etkileyici hikayesidir.